Merhabalar, ben Nilay. Bugün içimizde çoğu zaman susturduğumuz bir yerden konuşmak istiyorum. Kendini anlatmanın, sesini sahiplenmenin ve hikayeni paylaşmanın gücünden ve okuduğum bazı kitaplardan sevdiğim sözleri, sevdiğim bölümleri alıntılayacağım. Herkesin bir hikayesi var ama herkes anlatamıyor. Hepimizin geçmişinde anlatılmaya değer anlar var ama o hikayeyi kelimelere dökme cesareti herkeste yok. Bazı insanlar bilgiyle doludur ama anlatamaz. Bir öğretmen alanında mükemmeldir mesela ama öğrencilerini etkileyemez. Bir müdür işini çok iyi bilir, işini çok iyi yapar ama ekibini peşinden sürükleyemez. Neden biliyor musun? Çünkü anlatmıyor. İçindekini paylaşmıyor. Kendini, işini, nedenini ifade etmiyor. Belki de bir zamanlar susturulmuş ya da fazla duygusal bulunduğu için geri çekilmiş. Oysa Sessiz adlı kitapta Susan Cain şöyle söylüyor. Sessizlik zayıflık değildir. Bazen en derin düşünceler kelimelere en geç kavuşur. Ben bu cümleyi her okuduğumda şunu hatırlıyorum. Bazı insanlar düşüncelerini yüksek sesle ifade etmez. Çünkü onların düşünme biçimi sessizliktir. Ama sorun şu ki sessizliği sürekli hale getirdiğimiz zaman kendimizi görünmez kılıyoruz. Yani sessizlik bazen güçtür ama eğer içinde kalırsan seni içe hapseder. Kendi sesine güvenmediğinde dünyanın da seni duymasını bekleyemezsin. Görünür olmak aslında teknik değil, duygusal bir meseledir. İçinden geçeni açıkça ifade etmek, kendini dinleyebilmekle başlar. Kendini anlatmak özgüvenin değil, kendinle barışık olmanın göstergesidir. Birçok kişi susmayı seçiyor. Çünkü anlatmanın duygusal bir riski var. Hikayeni paylaştığında savunmasız kalıyorsun. Ama asıl güç de aslında orada başlıyor. Kırılganlığın Gücü adlı kitapta Brené Brown şöyle söylüyor. Kırılganlık zayıflık değil, en saf haliyle cesarettir. Çünkü görünür olmak kontrolü değil, kalbini ortaya koymaktır. Bunları, bu satırları ilk okuduğumda uzun süre düşündüm. Çünkü profesyonel dünyada hep güçlü olmak, güçlü görünmek öğretilir bize. Ama bu kitap diyor ki gerçek güç duvarların arkasına saklanmamak. Yani aslında görünürlük her şeyi biliyorum demek değil. Ben de öğreniyorum, ben de hissediyorum diyebilmek. Kırılgan olmak insani olmaktır. Biz genellikle başarılarımızdan söz ederiz ama o başarıya giden yolu, yani süreçleri gizleriz. Oysa hikayenin asıl gücü düştüğün yerlerdedir. Kendini anlatmak ben mükemmelim demek değil, ben de yanıldım ama devam ettim diyebilmektir. Birçok insan benim anlatacak özel bir şeyim yok der. Ama en sade hikayeler bile bir kalbe dokunabilir.
Elizabeth Gilbert, Big Magic kitabında şöyle söylüyor. Yaratıcılığın özü cesarettir. Hikayeni paylaştığında sadece bir şeyi anlatmazsın, kendi ışığını da yakarsın. Bu söz benim için görünür olmanın en güzel tanımı. Çünkü hikayeni paylaştığında sadece başkalarına değil, kendine de ışık tutarsın. O ışık yakma hali özgüven değil, işte aslında kendinle temas halidir. Ve Gilbert'in de dediği gibi yaratım cesaret ister. Bir post paylaşmak, bir fikir sunmak veya bir anını anlatmak. Hepsi küçük bir Big Magic aslında. Şimdi birlikte küçük bir egzersiz yapalım. Düşün, bir nefes al ve düşün. Seni bugün olduğun kişi haline getiren üç olay neydi? Bir kayıp, bir karar ya da bir artık yeter anı. Her biri içinde kendine şu soruyu sor. O anda ne öğrendim? Bu cevabı yaz. İşte bu üç cümle senin hikayenin özünü oluşturuyor. Benim için bunlardan biri, daha önce de bahsettiğim gibi bir toplantıda fikrimi söyleyemediğim bir andı. O gün sessiz kaldım ama sonrasında şunu fark ettim. Sessiz kalmak da bir seçim. Ama görünürlük yok. Görünürlüğü getirmiyor bu sessizlik. İşte bu fark ediş bu podcast'in temelini oluşturdu. Bazen görünürlük bir plan değil, kendinle bir yüzleşmedir. Hikayeni anlatmak geçmişte takılı kalmak değildir. Aslında o yaşanmışlıkları bugüne taşımaktır. Yani neden böyle oldu değil, bana ne öğretti diyebilmek. Clarissa Estes, Kurtlarla Koşan Kadınlar kitabında şöyle söylüyor. Kendi hikayesini anlatamayan kadın ruhunun bir parçasını kaybeder. Hikaye anlatmak o kayıp parçayı geri çağırmaktır. Bu cümle bana hep şunu hatırlatır. Hikaye anlatmak aslında kendine dönüş yoludur. Anlattıkça susturduğun yanlarını geri çağırırsın. Bu sadece kadınlar için değil, herkes için geçerli. Kendini anlatmak, o kaybettiğin sesi, o kayıp yanını yeniden bulmaktır. Bazen görünürlük sandığımız kadar yüksek sesli bir şey değildir. Kimi zaman bir ben de öyle hissettim demek, kimi zaman bir LinkedIn paylaşımında ya da dostça bir cümlede gizli. Birinin hikayesini dinlerken içinden aynı ben diyorsan tamam, bağ kuruldu demektir. Ve işte görünürlük o anda gerçekleşir. Çünkü biri seni anlamıştır. Haruki Murakami, birini anlamak onun hikayesini duyabilmektir diyor. Çok yalın, çok sade bir cümle ama çok derin. Çünkü gerçekten anlamak bazen birini düzeltmek değil, sadece duymaktır. Görünürlük de böyle bir şey. Kendini anlatmak kadar başkalarının hikayesini de duymayı öğrenmek. Son söz olarak, Bir gün fark edeceksin. Kendini ifade ettikçe artık onay aramıyorsun. Çünkü görünürlük bir alkış değil, bir huzur hali. Kendini anlatmak sadece görünür olmak değil, varlığını sahiplenmektir. Belki bir kişi dinler, belki de bin. Ama önemli olan senin kendi sesine sahip çıkmandır. Rumi diyor ki, sesini değil sözünü yükselt. Çünkü yağmur çiçekleri büyütür, gök gürültüsü değil. Ve işte benim için görünür olmanın özü, sesinin tonu değil, sözünün samimiyeti yankılanır. Gerçek görünürlük etkileyici olmakta değil, etki bırakmakta saklıdır. Bu kitapların her biri farklı kültürlerden, farklı alanlardan geliyor. Birinin dili psikoloji, birinin ruhu edebiyat, biri daha mistik bir tonda. Ama hepsi aynı yeri işaret ediyor, insanın kendini duyma cesareti. Susan Cain bize sessizliğin gücünü, Brown kırılganlığın cesaretini, Gilbert yaratıcılığın içsel kaynağını, Clarissa Estes hikaye anlatmanın ruhsal derinliğini, Murakami anlamanın inceliğini, Mevlana ise kalpten gelen sözün birleştirici gücünü hatırlatıyor. Hepsi farklı yollarla şunu söylüyor aslında. Kendini anlatmak bir iddia değil, bir varoluş şeklidir. Kimi zaman sessizliğinle, kimi zaman bir kelimenle, kimi zaman bir hatırayla görünürsün. Ama her seferinde aynı yere dönersin, kendine. Ve işte o dönüş en güçlü hikayedir. Ben Nilay, Visible Talks'ta birlikteydik. Haftaya yine burada görünürlüğün başka bir yönünü konuşacağız. Belki özgüveni, belki liderliği, belki de sessizliğin içindeki dengeyi. O zamana kadar kendine iyi bak ve hikayeni sevmeye devam et.